Ticaret Bakanı ve AK Parti Samsun Milletvekili Adayı Mehmet Muş, şoför esnafının taleplerini dinleyerek sorun çözümü için ellerinden geleni yapacaklarını söyledi.
Dünyada çözülemeyecek sorun yok. Dünyada ölümden başka her işin, her sorunun bir çözümü var. Dolayısıyla sorunlar çözülmek için vardır.
Servis aracı işletmecileri esnaf odasını ziyaret eden Bakan Muş, burada Samsun Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Hacı Eyüp Güler, Samsun Servis Aracı İşletmecileri Esnaf Odası Başkanı Hüseyin Binay ve esnaf tarafından karşılandı. Ticaret Bakanı ve AK Parti Samsun Milletvekili Adayı Mehmet Muş, Servisçiler Odası'nda yaptığı konuşmada sorunlarla ilgili elimizden geleni yapacağımızı bilmenizi isterim diyerek her zaman yanında olduklarının mesajını verdi.
Sizin beklediğiniz, gündeme getirdiğiniz ama mutlaka da bir araya gelip ilgili taraflarla bir, bir nihayete erdirilmesi gereken konularınız var. Dolayısıyla onlarla alakalı da biz elimizden geleni yapacağınızı bilmek isterim.
Bakan Muş, on dört Mayıs'ta yapılacak seçimlerde destek istedi.
Şimdi biz iki hafta sonra, tam on üç gün sonra sandık başına gideceğiz. Değerli arkadaşlar, esnaf her zaman bize güçlü destek verdi. Ben Samsun'da da sizlerden bu güçlü desteğinizi Cumhurbaşkanımıza ve mecliste istiyoruz. Ülkenin gelecek beş yılını kesintisiz, ne olacağı belli, nereye gideceği belli, ne yaptığı belli olan bir liderle iki bin yirmi üç iki bin yirmi beş arasını yönetmemiz gerekiyor. Türkiye'nin değerli